Değerli Güven Grup takipçileri, bugün yine bir videoda beraberiz. Bildiğiniz üzere en son kanalımıza bir Poco F2 Pro iyice araştırarak aldığım bir cihazı. Kendim kullanmak için aldım. Cihazı açtık. Bütün uygulama ayarlarını yaptık. Bütün ayarlarımızı yaptıktan sonra hatta bir tanıtım videosu da çekmiştik. Cihazın üst bölgesinde ekranın belli bir kısmının dokunmatiği çalışmıyordu arkadaşlar. Bununla ilgili Hepsiburada üzerinden bu ürünü almıştık. Hepsiburada'ya tekrar bir kayıt açıp ertesi gün kargoyla ürünü geri gönderdim. Ve ürün bugün satıcı tarafından, Mi Store Evofone tarafından geri iade gönderilmiş. Kabul edilmemiş arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir gelen ürünü açalım. Niye kabul edilmemiş? Hep beraber birlikte bakalım arkadaşlar. Evet. Cihazımız gelmiş. Şöyle kamerada geniş açı şöyle aldırayım. Evet. Şimdi servis kağıdı var. Şöyle elimizde. Ne yazıyor? Teknik servis sorunu, teknik servis raporu. Hepsiburada. Xiaomi TR Pocophone telefon. Evet, dış görünüm. Korumada kılcal çizikler var. Cihazda yamukluk mevcut. Vay be. Korumada kılcal çizikler var. Cihazda yamukluk mevcut. Yurt dışı kargo iade talebi geldi. Cihazda herhangi bir arıza yoktur. Ürün aktivasyonu sağlanmış olup değişim ve iadesi reddedilmiştir. İlginç. Evofone kaşe. Yani tekrar okuyorum şurayı. Korumada kılcal çizikler ve cihazda yamukluk mevcut. Korumada kılcal çizikler var. Cihazda yamukluk mevcut. İlginç. Cihaz yamulmuş arkadaşlar. Cihazı açtık ve yamulttuk. Şimdi gelen cihaz yine garanti belgesi içerisinde. Bakalım cihazımız nasıl gelmiş. Bu korumada silikonda kılcal çizikler varmış arkadaşlar. Evet, böyle bir karar vermişler. Neresinde çizik var? İlginç. Kullanmayan korumanın Evet arkadaşlar, cihazı biz tekrar ambalajıyla gönderdik. Cihaz gördüğünüz üzere ambalajsız geldi. Üzerinde bir sürü çizik var camında. Aslında ben de onu şimdi onlara bir teknik servis formu doldurup cihaz yamuk geldi, <laughs> işte üzerinde çizik geldi diye bir form doldurup tekrar göndermek lazım. Evet, olduğu gibi çizikler üzerine parmak izleri. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Cihazda yamukluk varmış. Nasıl bir yamukluk var? Evet. Evet arkadaşlar, ben tekrar ürünü arızası ile ilgili bir video çekmiştim. Bakın hatta cihazın bu ekran alt tarafında da bir işlemler yapılmış cihazda. Çünkü bunlar hiçbiri yoktu yani cihazın üzerinde. Şurada bir bölüm var gördüğünüz üzere. Şu anda net olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum ekranda ama şuradaki alan üzerinde bakın ışık olan yerde görebiliyorsunuz. Buralarda bir işlemler yapılmış cihazda. Evet arkadaşlar, şimdi cihazı tekrar geri göndereceğiz. Hepsiburada'dan talep oluşturup bakalım bu problem ne zaman çözülecek. Cihaz hiç kullanılmadığı halde cihazın kullanılmış ve yamuk olduğu tespit edilmiş. Kılcal çizikler tespit edilmiş cihazda. Biz cihazı zaten arızasıyla ilgili de bir arıza videosu çekmiştik. Tekrar bir bildirim açıp cihazı yarın göndereceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? Arkadaşlar, gelen cihaz gönderdiğimiz cihazdan çok çizik ve deform olmuş bir vaziyette geldi. Ekranda burada gördüğünüz üzere şurada şuralarda yamukluklar var. Yani burada ya ön paneli sökmüşler veya herhangi bir işlem yapılmış. Şimdi cihazın bir de kendisini açalım. Şu bölgede dokunmatik çalışmıyordu arkadaşlar hiçbir şekilde. <clears throat> Tekrar cihazın kurulumlarını yapalım. Evet, zaten cihazın şu anda kurulumu yapılmış arkadaşlar. Evet, şimdi şu bölgenin dokunmatiği çalışmıyordu arkadaşlar. Şuralara şöyle Evet, şuralar çalışmıyordu. Şu anda çalışıyor. Evet. Evet arkadaşlar, cihazı açmışlar. Tamir etmişler. Cihazın onarımı yapılmış. Çünkü bu bölge hiçbir şekilde dokunmatik çalışmıyordu. Şurada Google arama çubuğu şuradaydı. Şuraya tıkladığımızda gelmiyordu. Şu anda bu da çalışmaya başlamış. Yani cihaza bir operasyon yapmışlar büyük ihtimal. Ya ekran değişimi yapılmış ya bir işlem yapılmış. Çalışmayan cihaz çalışır hale gelmiş arkadaşlar. Tekrar üzerinde şurada noktalar var, pislikler var. Tekrar camda. Evet, şimdi tekrar bu ürünü göndereceğiz. Bakalım bir itirazda bulunacağız. Çünkü cihaz yamulmuş güya. Bu cihaz işlem görmüş arkadaşlar. Bir şekilde buradaki problemi çözmüşler. Acaba versiyonu mu geriye düşürdüler? Yok, MIUI 12. MIUI 12 versiyon. Aynı versiyon arkadaşlar. Herhangi bir yazılımlık bir durum yapılmamış ama burası çalışmıyordu ve şu anda burası çalışır hale gelmiş arkadaşlar bu bölüm. Tekrar şimdi Hepsiburada'dan kayıt açacağız. Tekrar ürünü gönderim yapacağız. Bakalım sonuçları sizden haberdar edeceğim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.